Hocam Nisa suresi yüz kırk, yüz kırk sekizinci ayet-i kerimede e, Allah Teala buyuruyor ki Bismillah la yuhibbullahul cehre bisu illa men zulim. Allah kötü sözü sevmez ancak zulme uğrayanlar müstesna. Buradan şöyle bir sonuç çıkarabilir miyiz? Ben kötü söze uğramışsam, kötülüğe uğramışsam, bir kötülükle karşılaşmışsam burada e, aleni bir şekilde o kötü sözü tekrar edebilirim, kullanabilirim. E, sonucu çıkarabilir miyiz bu ayet-i kerimeden ya da bu ayet-i kerimeyi nasıl anlamalıyız?
Yani anlaşılması gereken şu, canı yanan insan acı söz kullanır, kötü söz kullanır. Bunu hoş karşılayın demek. Yani kullanmamayı başarırsa çok büyük bir başarı. Ama İze yeisel insanu tâle lisanuh denilen bu atasözü. Bu at aynı manayı vurgulayan atasözü. Bir insan üzülürse, kalbi kırılırsa, canı yanarsa dili uzar demek. Dili uzunca acı sözler de söyler. Çok hiç beklenmedik sözler de söyler. Bunu da karşı taraf normal karşılayacak, doğru, doğru şey olacak, hoş görecek. Bunu tavsiye ediyor. Zulme uğrayan insan, acı yaşayan insan acı söz söyler. E, bu bir gerçek, bu bir gerçektir. E, söylenirse yadırganmamalıdır. Hatta Peygamber Efendimiz'den, e, Peygamber Efendimiz'in birisine borcu vardır. Adam biraz küstahça bir ifadeyle borcu istiyor. E, sahabiler birden öfkeleniyorlar. Yani Peygamber Efendimiz'in yanındaki sahabiler Allah Resulüne karşı böyle bir dil mi kullanılır? Yani hala ödemediğin kabilinden bir şey söyleniyor. E, Peygamber Efendimiz onları durduruyor. Alacaklı insanın e, acı söz söyleme hakkı vardır manasında. Yani yüksek sesle, yüksek dozda konuşma hakkı vardır diyerek şey yapıyor ve e, sahabilerden giderek işte borcunu alma ödemelerini istiyor Peygamber Efendimiz. E, bu borcu sahabilere ödettiriyor. E, kısaca bir insan haksızlığa uğradığı kanaatini taşıyor ise e, sözü acılaşır, yerine göre kullanılır. Yine de bu demek ki bu yani zulüm gördüm, haksızlık gördüm, e, içimde ne varsa ne kadar varsa hepsini bir boşaltayım denmemeli. E, tabii insan kendine de hakim olmalıdır.